Herkese merhabalar. Benim güzel takipçilerim, kanalımın yeni misafirleri, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçeklerimizde oluşan sineklerle ilgili çok faydalı bir yöntem sunacağım. Birçok hanımlarımızın çektiği problemdi. Çiçeklerine toplanan elma sineklerinden nasıl kurtulabiliyoruz diyorlar. Ben sizlere çok faydalı ve çok etkileyici bir yöntem sunacağım bu videomuzda. Çiçeklerimizin yapraklarında oluşan un bitleri, mantar hastalığı, toprakta oluşan karıncalar, kurtçuklar ve elma sineklerden çok rahat bir şekilde kurtulabiliyoruz. En çok ve en önemlisi çiçeklerimize bol bol vitamin vermiş oluyoruz. Çok faydalı bir yöntemdi. Çiçeklerimizin hem vitaminleştirmiş oluyoruz toprağını, hem sineklerden kurtulmuş oluyoruz. Ben bu şekilde bu yöntemlerle bakıyorum çiçeklerime. Çiçeklerime çok güzel faydalarını görüyorum. İnanılmaz etkileyici bir kür oluyor. Bugün sizlere bakın ne ile geldim. Bugünkü videomuzun konusu zencefil arkadaşlar. Zencefilin o kadar ağır kokusu var ki inanılmaz. Sinekler zencefilin kokusuna kalmıyor. Hepsi uçup gidiyorlar. Toprak içerisinde oluşan karıncalar, kurtçuklar inanılmaz zencefilin kokusuna etkileniyor ve topraktan kurtulmaya çalışıyorlar. Karıncalar gelmiyor çiçeklerinizin saksılarına, çiçeklerinizin toprağına karıncalar gelmiyor. Ben daha önce vermiştim çiçeklerime. Zencefilin içerisinde olan vitaminler potasyum, kalsiyum ve magnezyum vitaminleri var. En çok ve en önemlisi antioksidan vitamini var. Çiçeklerimizi hastalıklardan korumuş oluyoruz. Mantar hastalığı birçok çiçeklerde oluşuyor arkadaşlar. Mantar hastalığından korumuş oluyoruz. Bu şekilde küçük poşetlerde satılıyor. Her marketten de bulabilirsiniz. Ben şu an Kazakistan'da oturduğum için adı Orus dilinde yazılmış. Bildiğimiz zencefil çiçeklerimize suyla karıştırarak da verebiliyoruz. Toprağını karıştırarak da verebiliyoruz. Ben şimdi sizlere göstereyim. İlk önce kalonşa çiçeğimi de göstereceğim. Bu şekilde her bir saksıya bir çay kaşığı alıyoruz ve toprağına serpiştiriyoruz. Bu şekilde bir güzel her tarafından serpiştireceğiz. Ve bir çatal yardımıyla toprakla birbirine karışmasını sağlayacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde birbirine bir güzel karıştıracağız. O kadar ağır kokusu var, inanın, biliyorsunuz zaten zencefilin kokusunu. Çiçeklerimize sinekler yaklaşmıyor arkadaşlar. Un biti yaklaşmıyor. Gövdeden de verebilirsiniz, topraktan da verebilirsiniz.
Bu şekilde bir güzel toprakla birbirine karışmasını sağlayacağız her tarafını. Bu şekilde bırakıyoruz şimdi. Biz buna su dökmeyeceğiz şimdi. Bunu bu şekilde 2 gün 3 gün bekleteceğiz. Zencefilin kokusuna toprak içerisinde olan kurtçuklar, karınca varsa karıncalar, elma sinekleri varsa hepsi aradan kaçmış oluyor. Bakın daha önceden ben yaprağı güzelime vermiştim. Bakar mısınız ne kadar coşturdu. Çünkü içerisinde o kadar güzel etkileyici vitaminleri var. Potasyum, kalsiyum ve magnezyum vitaminleri var arkadaşlar. Bu vitaminler de çiçeklerimizin rahat bir şekilde coşmasına yardımcı oluyor. Hem çiçeklerimizi coşturmuş oluyoruz, hem sineklerden kurtulmuş oluyoruz. Her iki yöntemle çiçekler için çok faydalı bir yöntemdi. Bunu da bu şekilde döktüm. Şimdi çatalla bir güzel toprakla birbirine karıştıracağız. 2-3 gün bu şekilde bırakacağız. Toprak içerisinde olan sinekler, böcekler, kurtçuklar, karıncalar varsa da hepsi 2-3 gün, 4 güne aradan kalkmış olacak. Daha sonra sulayacağız arkadaşlar. İçerisinde olan vitaminlerin hepsi suyla birlikte köklerine gitmiş oluyor çiçeklerimizin. Bu da çiçeklerimiz için çok faydalı bir kür oluyor. Aynı şekilde bu çiçeğime de vereceğim. Ben aglaonema çiçeğime de dökeceğim şimdi sizlerle birlikte. Bunu biz suyla karıştırarak da verebiliyoruz. Bir çay kaşığı ölçüsünde 1 litre kavanozumuza koyuyoruz ve üzerine kaynar su döküyoruz. Su soğuyana kadar ağzı kapalı bir şekilde bekleteceğiz. İyice bir güzel demlenecek. En azı 4-5 saat bekleteceğiz arkadaşlar. Suyun iyice güzelce soğumasını sağlayacağız. Daha sonra süzüp çiçeklerimizin yapraklarına püskürtebiliyoruz. Orkidelere de verebiliyorsunuz. Suyla karıştırdığınızda orkidelerin yapraklarına püskürtebiliyorsunuz. Hava köklerinin üzerinden püskürtebiliyorsunuz. İnanılmaz fayda sağlayan bir kür oluyor. Menekşelere de verebilirsiniz. Sadece suyla verebilirsiniz. Her bir saksıya 2 çorba kaşığı veriyorsunuz. Fazla vermeyin arkadaşlar. Çok etkileyici bir kür. Ağır kokulu bir kür. İnanılmaz fayda sağlayan. İnsanlara mesela bana iyisi kokusu o kadar güzel geliyor. Hoş geliyor. Bazı insanlara hoş gelmeyebilir ama sineklerden rahat bir şekilde kurtulabiliyorsunuz. Çok güzel bir şekilde çiçeklerinizi coşturabiliyorsunuz. Benim eski takipçilerim, beni izleyen sürekli takipçilerim biliyor. Ben yaprağı güzelime vermiştim. Ne kadar güzel coştuğunu da görebiliyorsunuz.
Bu şekilde bir bakım yapıyoruz. Her taraflı çiçeklerimizi güzel coşturuyoruz. Yapraklarını vitaminleştirmiş oluyoruz. Bir çiçeğin yapraklarından da besleyin, köklerinden de besleyin. Kür verirken arkadaşlar suyla birlikte köklerinin nemli olmasını sağlayın çiçeklerinizi. Her zaman kürlerinizi nemli bir toprağa verin. Yapraklardan nasıl besleyeceğiz? Yapraklardan birçok çiçekler beslenmiyor. Mesela begonya çiçeklerine yapraklarına su püskürttüğümüzde mantar hastalığına bulaşmış oluyor. Bazı çiçeklerimizin yapraklarını püskürtmüyoruz. Menekşelere püskürtmüyoruz. Menekşeler, begonya çiçeklerinin köklerinden besleyeceğiz. Salon çiçeklerimize, barış çiçeklerimize, yılbaşı çiçeklerimize, kalonşa çiçeklerimizin hepsini yapraktan da besleyebiliyoruz, köklerinden de besleyebiliyoruz. Bu şekilde bugün de sizlere zencefille geldim. Zencefilin faydalarını, etkisini her taraflı sizlere bilgiler vermeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı bilgiler vermişim arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Videomu beğendiysenizse, beğeni bırakarsınızsa beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma destek olursunuzsa beni çok çok sevindirmiş oluyorsunuz. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Yeni videolarla, yeni bilgilerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Ailenizle birlikte hepinize sağlık diliyorum. Kendinize iyi bakın.